Gwen, geldik. Geldik lazer şehrinin kahramanları. Lazerle, lazerle, lazerle.
Galaksinin en iyi lazer evi. Herkes görsün bu harika yeri.
Evet.
Üzgünüm çocuklar. Özel bir etkinlik için kapalıyız.
Özel etkinlik mi?
O ne demek?
Yani biri burayı bütün bir gün için kiraladı. Yarın bekleriz.
Yarın mı? Yarına daha bir gün var ama ben lazer istiyorum.
Ben sabret.
Ama büyük baba, bu haksızlık. Bunu çok istiyordum. <laughs>
Her istediğimiz şey her zaman olmayabilir.
Nasıl bir canavar yüzlerce metrekarelik kocaman bir lazer cennetini kiralar ki? Bu haksızlık!
Billy Milyar!
Ah Billy Milyar. Lazer şehrini sen mi kapattın?
Elbette doğum günüm için babam kiraladı.
O iki kiralık adama söyle, ya işi istediğim gibi bitirirler ya da kendilerine oynayacak yeni bir milyarder bulsunlar, tamam mı?
Bizi de davetli listene sıkıştıramaz mısın? Ha?
<laughs> Dinle, bunu anlamam belki biraz zor olacak. Ama sizin gibi sıradan iki kişinin böyle zevksiz kıyafette aksesuar seçimi olmasa, hatta kedi temalı şeyler giymeseniz ve hatta büyük babanızla içi pire kaynayan bir hurda yığınıyla seyahat edip durmuyor olsanız yine de davetli listesine yazdırmazdım. Çünkü lazer evi eziklere kapalı. Size iyi eğlenceler. Artık nasıl eğlenebiliyorsanız. Mesela gidin taş boyayın. İyi gelecektir.
Tamam. Kim taş boyama mağarasını görmek istiyor?
Dur! Kimse bize ezik diyemez. Seni lazer düellosuna davet ediyoruz. Doğum günü arkadaşlarına karşı ben ve kuzenim, anladın mı?
Evet.
Bunu niye kabul edeyim?
Çünkü kaybeden bir daha lazer şehrine adım atmayacak asla.
Nasıl yani? Sonsuza dek mi gelmeyeceksiniz?
Sonsuza dek.
Sonsuza dek.
Kabul ediyorum. Gelin şimdi şunu kararlaştıralım. Tarih ve imza lütfen.
Siz ikiniz bundan emin misiniz acaba? Sonsuza dek fazla olabilir.
Kay kenara.
Şimdi oldu. Savaş meydanında görüşürüz Tennyson'lar.
Başka bir gün gelsek olmuyor mu?
Şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlarıyla onu yeneceğiz işte büyük baba.
Öyle şımarık birinin arkadaşı yoktur.
Bizi lobide bekle büyük baba. Bu işi de bize bırak. Bu gerçekten çok kolay olacak. O kendini beğenmişi köşeye sıkıştırıp bütün lazer evinin sahibi olacağız Gwen. Ha, sen sıkıştır, ben vurayım.
Bak Tennyson, anlaşılan beni buldun.
Ah, şimdi işin bitti.
İşte arkadaşlarım.
Birinin arkadaşları.
Durun!
Hemen biri.
Kaçıyor muyuz?
Hem de nasıl?
Yeşil takım ilerliyor.
Hey Tennyson! Pes mi ettin yoksa? Hayatının sonuna kadar ezikler şehrine mahkum olmaya hazır mısın bakalım? Söylesene.
Hey! Anlaşmada robotlar yoktu Milyar.
Küçük yazıları okumalıydınız.
Bu iyiydi Billy.
Yeşil takım ilerliyor.
Biz mahvolduk. Bir daha lazer oynayamayacağız. Suçlusu da sensin.
Ben miyim? Hey! Dur bakalım. Bizim de arkadaşlarımız var. 10 tane.
Bazen bunu yapabildiğini unutuyorum.
Evet, ben de. Şimdi partiyi hareketlendirelim. Arkamda mısın?
Başlayalım o zaman.
Teşekkürler Tennyson. Harika parti oluyor. Tennyson'ı bulun hemen.
Lazer şehrinin kahramanı kim? Lazerle parçala, aşağı indir.
Ha, ha. Ha, ha.
Mavi takım ilerliyor.
Neden kazanmasına izin veriyorsun?
Ne yapabiliriz Billy?
Uyuşukluk etmeyi kesip biraz hareket edebilirsin. Aa, beni koruman gerekiyor. Nasıl arkadaşsın sen öyle?
Üzgünüm Billy. Çekil, çekil.
Ne? Hayır. Nereye gidiyorsunuz?
Evet.
Şimdi sipere geçmeliyiz.
Tam arkandayım.